Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Mehmet Taytak. Buyurun Sayın Taytak.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi bir yılı Kamu Denetçiliği Kurumu raporları hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisi ve Yüce Türk Milleti'ni saygıyla selamlıyorum. Dün Şanlıurfa ve Adıyaman illerimizde meydana gelen sel felaketinde hayatını kaybeden on beş vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ayrıca altı Şubat tarihinde ülkemizde yaşanan ve on bir ilimizi etkileyen asrın felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar ve bu acıyı yaşayan büyük Türk milletine sabırlar diliyorum. Değerli milletvekilleri, Kamu Denetçiliği Kurumu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte önemini artırmış, kökünü tarihimizden alan kamunun vicdanı durumundaki en önemli kurumlarımızdan birisidir. Kurulduğu iki bin on üç yılından günümüze kadar önemli ve bir o kadar değerli bir görev ifa etmektedir. Kamu Denetçiliği Kurumu'na iki bin yirmi iki yılında on yedi bin sekiz yüz on altı başvuru, iki bin yirmi bir yılında ise on sekiz bin sekiz yüz kırk üç başvuru yapılmıştır. Başvuruları konu bazlı değerlendirdiğimizde en fazla başvuru kamu personel rejimi, adalet, milli savunma ve güvenlik, mahalli idarelerce yürütülen hizmetler, eğitim, öğretim ve gençlik ve spor alanı, ekonomi, maliye ve vergi, çalışma ve sosyal güvenlik alanları takip etmiştir. İdareler bazında değerlendirdiğimizde de Adalet Bakanlığı'na, mahalli idarelere, üniversite ve fakültelere, Sağlık Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na yönelik şikayetler takip etmiştir. Kamu Denetçiliği Kurumu vatandaşımız ve devletimiz arasında köprü görevini üstlenirken devletimizin diğer denetim usullerinin eksikliğini de kapatmak açısından önemli bir rol üstlenmektedir. Değerli milletvekilleri, dünya tarihinin en acı, en yıkıcı depremlerinden birisini yaşadık. on bir ilimizin on üç milyon vatandaşımızın doğrudan etkilendiği, geride kalan tüm milletimizin de yüreğinde unutulmayacak izler bırakan bir süreçten geçiyoruz.
Büyük Türk milleti olarak daha önce yaptığımız gibi küllerimizden doğacağız. Yaralarımızı saracağız. Acılarımızı hep birlikte dindireceğiz. Bütün dünyanın gözünün önünde yeniden Türk mucizesini Allah'ın izniyle yaşayacağız. Ülkemizin en büyük sorunu yalan siyasetini şiar edinmiş, toplumsal birlik ve beraberliğe düşman siyasetçiler ve sosyal medya simsarlardır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ve Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi ile birlikte deprem bölgelerinde milletimizle hemhal oldular. Çocuklar yeni evlerine Cumhur İttifakı'nın birlikleriyle kavuşacaklarını Tayyip dedelerine ve devlet dedelerine sarılarak anlattılar. Bizler de deprem bölgelerinde ziyaretlerde bulunduk. Büyük Türk milletinin zorluklar karşısındaki ferasetini gördük. Evlatlarını vatan müdafasına gönderir gibi deprem bölgesine uğurlayan ailelerimizi gördük. İş makinesini son hızla yetiştirmeye çalışan tır şoförlerimizi gördük. Genç yaşı demeden yardım merkezlerinde koli paketleyen insanlarımızı gördük. Ama aynı zamanda Antakya barajı patladı diye kaos çıkartmaya çalışanları, hiç bu kadar aciz kalmadık diye ellerindeki kahvelerle ofislerinde kombinin derecesini artırırken devleti kötüleyenleri gördük. Yaralar sarılırken, çadırlar, konteynerler kurulurken, hemen arkasında yıkılan binaların yerine yenilerinin temeli atılırken bundan rahatsız olan ve depremzedelerimizi karamsarlığa sürüklemeye çalışan ve bu çalışmalara seçim yatırımı diyen zihniyetler gördük. Depremin ikinci günü acıları görmezden gelerek Cumhur İttifakı'nın seçimi ertelemek aklına bile gelmemişken seçimi ertelettirmeyeceğiz diye çığırtkanlık yapan siyasileri gördük. Ama Türk devleti güçlü, fedakar ve vefakar tavrıyla dünyaya yüz yıl önce nasıl Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza olduğunu gösterdiyse bugün de göstermiştir. Aynı ruh ve inançla Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ifade ettiği gibi önce ülkem ve milletim diyoruz. Devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye diyoruz. Değerli milletvekilleri, devletimiz o kadar güçlü ki yaşanan bu felakete rağmen hiçbir faaliyetten, hiçbir yatırımdan vazgeçmediler. Bir yandan yaralarımızı sararken diğer yandan terörle mücadeleye Türk Silahlı Kuvvetleri, İçişleri Bakanlığı ve MİT koordinasyonuyla devam ediyoruz. Hainleri inlerinden kaçıp saklandıkları ülkelerde teker teker avlıyoruz. Bugün de Türkiye'nin vizyon projesi yerli ve milli arabamız TOGG çok şükür ki ulaşılabilir bir fiyatla ön satışa çıktı.
Muhalefet bunun da gerçekleşeceğine inanmamıştı. Milleti kandırmak için otomobil üretiyorlar. Hani nerede dediler. Yerli otomobilmiş. Ne otomobili? Çok eskide kaldı bunlar. Ben bu projeyi devam ettirmem. Zaman kaybı bunlar dediler. Yerli otomobil hayal diyenler TOGG'un direksiyonuna bindiklerinde Cumhur İttifakı'nın hayalleri gerçeğe dönüştüreceğini öğrenmiş oldular. Tıpkı E Y T gibi, taşeron kadro gibi üç bin altı yüz ek göstergede öğrendikleri gibi. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bu projeye inanan ve destekleyen Cumhur İttifakı'nın bütün mensuplarına, ortak şirketlere, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, kıymetli mühendislerimize, emektar işçilerimize ve Türk milletine teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli milletvekilleri, bugün yine devlet olarak çok önemli bir gündemi yaşıyoruz. Ülkemizde Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Türk Devletleri Teşkilatı zirvesi yapılıyor. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Turan ülkümüze giden yolda Cumhur İttifakı ile birlikte büyük Türk düşünürü İsmail Gaspıralı'nın dilde, işte, fikirde birlik parolasıyla kurduğumuz Türk Devletleri Teşkilatı'nın gururunu yaşamaktayız. İnşallah bu teşkilat Türk devletlerinin ekonomi, eğitim, enerji, kültürel ve askeri işbirliklerinde tüm dünyaya örnek olacak bir birlik haline gelecektir. Ve Allah'ın izniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tüm dünyanın tanıdığı bağımsız bir Türk devleti olarak hayatını sürdürecektir. Değerli milletvekilleri, Yeni Kapı ruhuyla beraber Türk milletinin kalbinde kurulan Cumhur İttifakı başka ittifaklar gibi proje ittifakı değildir. Bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ifade ettiği gibi Cumhur İttifakı milli bekanın nefesidir. Cumhur İttifakı birliktir, beraberliktir. Azimdir, inançtır, Türk milletinin umududur. Her şeyden önemlisi bir gönül birlikteliğidir. Bu ruh ve anlayış içerisinde Cenab-ı Allah'ın takdiri ve Yüce Türk milletinin iradesiyle on beş Mayıs sabahı Cumhur İttifakı'nın zaferiyle daha güçlü bir Türkiye'ye uyanacağız. Hep birlikte büyük Türkiye'yi inşa edeceğiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemizin her bölgesinde olduğu gibi Cumhuriyetimizin kazanıldığı ve temellerinin atıldığı topraklarda, Afyonkarahisar'da hemşehrilerimizle el ele, gönül gönüle beş yıldır Cumhur İttifakı'nın birlikleriyle başardığımız hizmetlerimizi yenilerine eklemek için durmadan, yorulmadan, yılmadan çalışacağız ve Allah'ın izniyle başaracağız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Büyük Türk Milletini ve Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum.